Jüpiter, sana ne aldık biz?
E, ne aldınız?
Neymiş bu?
Minişler.
Evet.
Açalım mı?
Biz Jüpiter'e böyle bir hediye aldık. Açalım mı bunu?
Evet açalım.
İçindekilere bakalım mı beraber?
Evet.
Çok güzel.
Çünkü bu, bu bir koyun.
Beğendin mi?
Ah, nerede? Nerede bu?
Toma nereye gitti?
Buraya.
Seslenelim mi Toma'ya?
Evet.
Toma!
Tamam.
Gelir misin?
Gelir misin?
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Aa, çok komik.
Aa, yok.
<laughs> Hadi açalım, hadi açalım.
Açalım mı? Minişlerimi açalım.
Hadi açalım bakalım.
Ama niye, ama niye veriyorsun bana?
Bir de kaykay aldık biz Jüpiter'e. Çok güzel kaykayı. Evet, paketinin birazını açtık, birazını açamadık. Sürmesini biliyor musun sen?
Evet, evet.
Hadi gel bakalım.
Minişler.
Minişler açıldı. Ta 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 tam. Ay çok güzeller.
Keselim mi?
Ah evet, bunu sanırım kesmemiz lazım. Bunu da çıkartalım. Ay çok güzeller bunlar Jüpiter.
Tarak tarak.
Evet, tararsın saçlarını. Al bakalım.
Ama bunun sesi yok.
Bunun var birazcık, baksana. Burada da minişlerin küçük oyuncakları var. Bir tane kupa görüyorum burada.
Kapı mı?
Birincilik kupası.
Kap evet, birincilik kupası.
Jüpiter bu ne?
Ne?
Bak bakalım neye benziyor bu anneciğim?
Neye?
Doğum günü pastası.
Doğum günü pastası.
Evet.
Doğum günü pastasını aldın mı?
Ay bu ne?
Yemek yemek için.
Ay evet, ne için bu?
Yemek yemek için.
Evet, bunlar da mamaları galiba, yoksa ilaçları mı?
Hayır, mamaları.
Tamam, mamaları olsun. Bu da, da bence onlar ilaçları Jüpiter, bu mama. Evet, bu minişlerin maması. Ay bu da dinleme cihazı. Bunu da çıkartalım hadi.
Bunu bunu.
Minicik ya, çok güzel. Bunu boynuna takalım mı Jüpiter?
Evet.
Lütfen onu benim boynuma takar mısınız?
Tamam.
Hadi tak bakalım.
Tamam. Baktım.
Bakabilir miyim bir?
Bakabilirsin.
Çok yakışmış.
Evet. Sana gelen değil mi? Ben de gelen.
Bu da onların yatağı galiba.
Evet.
Çıkartalım mı?
Çıkartalım çıkartalım şimdi.
Çıkarttım. Evet. O, ay, o onun yastığı, onu çıkartmıyoruz üstünden, tamam mı? Hadi. Aa, minişlerim nerede? Bir tanesi burada. Koyalım mı? Böyle otursunlar.
Bir tane Burada.
Koydum. Bir tanesinin üstüne oturmuşsun. Bak burada. Bunu da koydum buraya.
Ben, ben de geleceğim.
Tamam, sen de gel. Minişler yataklarında oturuyorlar. Burada da meyve suları varmış minişlerin ya.
Meyve suyu içmek istiyoruz biz. Ben meyve suyu içmek istiyorum.
Tamam, hemen doldurayım o zaman sana.
Bu mam, bu ma.
Çıkartamadım. Çıkarttım. Dolduruyorum meyve suyunu.
Nerede meyve suyum benim?
Al bakalım, doldurdum. İç bakalım hadi.
Meyve suyumu alayım.
Hadi.
Meyve suyumu içtim al.
Ver, teşekkürler.
Şimdi de bana yap.
Tamam, onu da mı dolduralım?
Şimdi bana da yapar mısın? Bana da yap.
Tamam tamam, yapıyorum, sakin ol.
Buradan.
Doldurdum. Al bakalım.
Ben de içtim.
Afiyet olsun sana da.
Al.
Teşekkürler bıraktığın için.
Ben de istiyorum.
Tamam, sana dolduralım. Al bakalım, işte burada. Doydun mu?
Doydum. Al.
Teşekkürler.
Ben de istiyorum.
Tamam, sana dolduruyorum hemen. Sen sakin ol, kızma bize. Al bakalım.
Ver bakalım. Ben de istiyorum. Al.
Afiyet olsun.
Şimdi bunu açmak istiyorum.
Bunu mu açmak istiyorsun?
Evet.
Tamam, bu Royal Pony'yi açalım o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben de oyunu istiyor.
Ne oldu? Niye sinirlendiniz?
Biz mama istiyoruz ama.
Hemen koyalım o zaman. Nerede bunların maması? İşte burada.
Ben mama istiyorum.
Hemen doldurayım.
Ay bu ilaç.
Hayır, bu mama bak.
Mama mama istiyor.
Hemen dolduralım.
Ben de ben
Tamam, mamanız hazır, yiyebilirsiniz. Ben de şunu yedirteyim.
ben de yiyeceğim.
Sen de ye. Yemeğini yiyen buraya yatsın. Sen yedin mi yemeğini?
Evet.
Tamam, o zaman sen de yerine geç. Sen yedin mi yemeğini?
Yemedim.
Tamam.
Sen yedin mi yemeğini?
O yemiş mi yemeğini? Bu yemiş.
Ben de yedim.
Tamam, sen de gel buraya.
O benim çarşı nerede? Nerede?
Chelsea'yi açıyoruz şu an.
Nerede?
Doğum günü pastasını koyalım hadi, doğum günü kutlasınlar.
Ben şimdi Yapacağım.
Yak hadi mumları. O zaman hadi kutlayalım doğum gününü.
İki doğ, bir de ha, iki doğ, iki, iki,
Happy ki doğdun miniş. İyi ki doğdun miniş.
iki de, iki doğdum, iyi ki doğdum minişler. İyi ki doğdum. Üfledim sen üfle. Ben de üfleyeceğim. Ben de üfleyeceğim.
Alkışlayalım hadi.
Alkış.
Doğum gününüz kutlu olsun minişler.
Alkış. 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 Doğum günün olsun minişler. Sen buraya gel. Chelsea gidiyor. Chelsea, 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 Chelsea.
Getiriyor mu baban?
Ay gidiyor.
Getir, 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 getir.
Geldi, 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 geldi.
Hop. Oley! İşte geldi. Ponilere bak.
Poniler.
Pembe pony, pink pony.
Pink pony.
Blue pony. Mavi pony var burada bir tane. Çok güzel. Burada tarak var, tokalar var. Ay elbisesine bakın, çok güzelmiş. Jüpiter saçlarını yapalım mı onun? Gerçi örülü saçları, bence hiç dokunmayalım. Çok güzel olmuş.
Öldü.
Evet. Tarayacak mısın onun saçlarını?
Evet, söyleyeceğim.
Tara hadi bakalım.
Chelsea. Ta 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 tam. Minişle konuşacağım ben. Miniş. Merhaba ben. Seni çok özledim.
Merhaba, nasılsın?
Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özlemiştim. Sarılabilir miyim sana?
Ben buradan çıktım.
Sen bu kutudan mı çıktın?
Evet.
Hmm, hadi o zaman gel sarılalım beraber.
Hmm.
Canım benim, seni çok özledim.
Ben senin kedinim.
Ben senin kedinim. Hatta ben senin minişinim.
Ben, ben de senin ablanım.
Evet, saçların çok güzelmiş.
Öldüm kendimden. Kim öldürdü biliyor musun?
Kim ördürdü?
Abla öldürdü.
Çok güzel olmuş, çok beğendim ben. Bakabilir miyim yakından?
Çünkü o bir Jüpiter'in.
Jüpiter'in mi onlar?
Evet, onlar Jüpiter'inden çıkıyor.
Hmm, Jüpiter ne kadar zevkliymiş. Çok güzelmiş.
Minisollar da var burada.
Evet.
Konuşalım mı? Minisollar O da konuşsun seninle.
Tamam, hadi konuşalım hep beraber.
Merhaba.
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 Merhaba, nasılsın?
Düşüyordum. Merhaba.
Dikkatli ol. Merhaba, nasılsın?
Bu da gelsin. Bunlar da gelsin.
Tamam, bunlar da gelsin.
Merhaba.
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 Ne yapıyorsunuz burada siz?
Bir şeyler yapıyoruz.
Mesela ne yapıyorsunuz ama?
Senin için soracağım.
Tamam.
Aa, tarağım nerede benim?
İşte burada tarak.
Hayır, o benim tarağım değil. O benim tarağım.
Hı, o senin taran mı?
Şaşırdı değil. O, o da benim tarağım. Düştüm.
Ay kalkalım hadi.
O da benim tarağım.
Hadi taramaya devam et.
Bir şey. Ah, anam bir şey yok sanki.
Ne eksik?
Bu eksik.
Buldun mu onu?
Buldum onu.
Tamam.
Onlar bizim taraklarımız.
Tamam. Biz artık minişlerimizle ve ponilerimizle oynayacağız.
Taşın tadı.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.